Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon yapıldığı günden itibaren hep duygusal ilişkilerden bahsettim. Duygusallığın ne anlama geldiğini seyredenlerimiz, izleyenlerimiz çok iyi biliyor.
Tabii.
Elimizde belgesi bilgisi olmadığı için AK Partili bir Ali İhsan Yavuz vardı. Hiçbir şey olmadıysa bile bir şey oldu demişti ya İstanbul seçimleri sonrasında.
Evet.
Ben de öyle diyorum. Yani hiçbir şey olmadıysa bir şey oldu ama ispatı mümkün değil derken Murat Emir belgelerle ispatladı. İspatı da mümkün oldu. Daha önce yine biliyorsunuz bir avukat kaçmak isterken Antalya'da yakalandı değil mi?
Evet.
Yine böyle bir borsa sebebiyle. Yine cezaevindeki birçok insana avukatların gittiğini biliyoruz. Mesela Fatih Keleş'e iki tane avukat giderek ya konuş ya da seni Aziz İhsan Aktaş'ı işte Selahattin Yılmaz'a e, vurdurmak için tetikçi tuttun diyeceğiz denilerek tehdit edildiğini biliyoruz. Kimini tehdit ederek, işte kimini duygusal ilişkilerle on dokuz Mart'tan bu tarafa devam eden bir borsa aldı başını gidiyor. Belgeler, bilgiler tabii ki çıkacak. Bundan sonra da çıkacak. Çünkü niye? Adam üç milyon dolar verdim diyor hapisten çıkmak için. üç milyon dolar verdim diyen var. Benim duyduğum, bildiğim var.
Evet.
Tabii bu İ B B dosyası ile ilgili girenlerden değil. Öyle bir hale geldi ki kim, niye alındığı belli olmaksızın içeri alınıyor şu anda. Bakın bir uyuşturucu operasyonu yapılıyor.
Doğru.
Alınanlara bakıyorsun, hepsi içici. Satıcı nerede?
Yok.
Uyuşturucuyu getiren nerede?
Yok.
Bir tane itirafçı var. İtirafçı itiraf ediyor. Şunlar şunlar içiyordu. Ya bu itirafçıyı yakalamasaydınız itiraf edecek miydi? Etmeyecek, satmaya devam edecek, para kazanmaya devam edecekti. Satmak suç değil mi Evren Hanım? En büyük suç değil mi satmak?
Suç tabii, tabii.
Ya satanı serbest bıraktılar. İçenleri teşhir edip tutukluyorlar. İçiciliğin suç olmadığını, yani öyle büyük bir suç olmadığını hukuk söylüyor, biz değil.
Hı hı.
Hukuk söylüyor içiciliğin büyük bir suç olmadığını. Ama satıcılık büyük bir suç. Hiç baron yakalandı mı? Patron var mı yakalanan? Sedat Peker üç dört yıl önce Brezilya'dan, Venezuela'dan, Kolombiya'dan yola çıkan, Mersin gümrüğünde yakalanan kokainler, eroinler, uyuşturucuları söylediğinde hep şöyle demiştik. Vay, ben dememiştim de tabii basın, siyasetçiler. Suç örgütü liderine mi inanacağız?
Hı hı.
E tamam, suç örgütü liderine inanmadınız. Şimdi kime inanıyorsunuz? Kim bunlar? Hala satmaya devam edilen bir ülkede, İstanbul'un en lüks semtlerinde ikamet eden yurt dışından gelen çetelerin yerleştiği bir ülkede kim bu baronlar? Niye yakalanmıyor bu baronlar? Bu uyuşturucu bu ülkede nasıl bu kadar arttı? on beş yaşındaki çocuklara nasıl bulaştı? Mesela ben defalarca dedim ki Ankara'da dedim, Altındağ ilçesinde Afgan uyruklular uyuşturucu imal ediyor dedim. Şimdi bu işe Suriyeliler de dahil olmuş. Önceki gün polis ifadesinde yakalananlardan aldığım, okuduğum kadarıyla.
Hı hı.
Suriyeliler de artık işi satıcılığı, torbacılığı bırakmışlar, imalata geçmişler. Nerede bunlar? Kim bunlar? Niye yakalanmıyor bunlar? Yani İstanbul Emniyeti Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne altı bin polis yığmayı becerebiliyor da Ankara Emniyeti KESK'in yapacağı eyleme, depremzedelerin yapacağı eyleme, Birleşik İş Sendikası'nın yapacağı eyleme binlerce polis ve tomalarla önlem almayı beceriyor da bunlar niye yakalanmıyor? Bunlardan kastım, tekrar söylüyorum. Hani Ali Yerlikaya'yı suçlamak adına falan söylemiyorum. Güzel şeyler de yapıyor, Allah var. Yani Ali Yerlikaya geldikten sonra daha önceki döneme baktığımızda, o fotoğraf çeken arkadaş, çekilen arkadaşa baktığımızda Ali Yerlikaya hakikaten güzel şeyler yapıyor.
Hı hı.
Ama yeterli mi? Yeterli değil, çünkü baronlar yok ortada. Baronlar yakalanmıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu tip insanların alınmasıyla bir borsa devam ediyor Türkiye'de. Devam ediyor. Şimdi içeri alınıyor kişi. Bazısı iki günde serbest bırakılıyor. Bazısı sekiz ayda serbest bırakılıyor.
Evet.
Açıkça söylüyor. Görüşe gelenler var diyor. Teklif edenler var. Ziyarete gidiyoruz, görüyoruz ya. Görüyoruz, duyuyoruz, anlatıyorlar. İşte Murat Emir bugün belgesiyle bunu ispatlamış oldu. Daha önce de ispatlanmıştı yine. Dediğim gibi bir avukat yurt dışına kaçarken yakalanmıştı. İnşallah bu borsa ve borsazadeler ortaya daha da çok çıkacak. Bu iftira atan iftiracıların oyunları bozulacak. Çünkü bozulmaya da başladı biliyorsun.
Evet.
E, meşeydi, odundu, yarmaydı, kırmaydı, ne kadar ağaç kovuğundan çıkma varsa hepsi yavaş yavaş itirafçı oluşlarını inkar etmeye başladılar.
Tabii. Evet. Bazılarının iddianamede adı geçmiyor Cemal Bey.
Pişmanım demeye başladılar.
Yani aylarca konuşuldular ama iddianamede adları yok.
Adı geçmiyor, bravo yani. Tabii tabii. İsimleri geçmiyor. Dolayısıyla herkes yaptığını çekecek. Bizim güzel bir sözümüz vardır insanoğlu ya da bize ait, Türk milletine ait. Herkes yaşattığını yaşatmadan can vermeyecek deriz biz. Büyüklerimiz hep söylerdi bize.
Evet.
Herkes yaşattığını yaşatmadan can vermeyecek. Dolayısıyla kim birine zulmediyorsa, kim birine haksızlık yapıyorsa, kim birinin hayatını karartıyorsa, çocuklarının boynunu büküyorsa, aileleri dağıtıyor, parçalıyorsa emin olun bedelini çok ağır ödeyecek. Yani Zekeriya Öz çok mu mutlu şu an Almanya'da? Almanya'da bir tane FETÖ'cünün villasında dışarı bile çıkamıyor. Almanya'da Mannheim'a yakın bir yerde dışarı bile çıkamıyor.
Evet. Evet.
Orada e, bir FETÖ'cünün evinde işi yok, gücü yok, parası yok. Toplanan o FETÖ kaçaklarının yardımlarıyla orada yaşıyor. Çocukları burada olmak istemez miydi? Ailesi burada olmak istemez miydi? Çocuklar dedelerini görmek istemez miydi? Köyünü, bağını, bahçesini görmek istemez miydi? Bak işte yaşattığını yaşattı. Çünkü insanları ailelerinden koparttı. Ali Tatar'ı intihara sürükledi.
Evet.
Kaşif Kozanoğlu'nu cezaevinde ölüme sebebiyet verdiler.
Evet.
Herkes yaşattığını yaşıyor. Bugün o günün muktedir olan Fethullahçıları bugün zindanlarda ağlıyor, sızlıyor, adaletsizlikten dem vuruyorlar. Geçen Ekrem İmamoğlu'nu ziyarete gittiğimde Hayrettin Karaca ile Mehmet Baransu'yu gördüm.
Hmm.
Ya bize çok yükleniyorsunuz dediler. Cemal Bey, bizi çok gündeme getiriyorsunuz. E dedim yaptığınız zulümleri unutturalım mı dedim. Yani şimdi siz hapiste yatıyorsunuz diye size merhamet göstermemizi mi bekliyorsunuz? Siz kime merhamet gösterdiniz dedim. Bak bugün geldiniz aynı şeyi yaşıyorsunuz. Bugünün muktedirleri de işte bunu dikkate almalılar Evren Hanım.
Evet.
Bugünün muktedirleri de bilmeliler ki gün gelecek onlar da yaşattıklarını yaşayacaklar. Onun için böyle zulme gerek yok. Yani insanları böyle hakarete, iftiraya, suçlamaya gerek yok. Yani Mehmet Ali Çelebi, Mehmet Ali Çalışkan, Resul Emrah Şahin kent uzlaşısından yatıyor. Neymiş efendim? Batılı Kürtleri belediye meclisine yazmış diye. Yahu siz P K K'nın